Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde kümelerde birleşim ve kesişim ile ilgili bir çalışma yapacağız. Öncelikle şu birleşim, kesişim nedir bir onun üzerinde duralım. Şimdi iki tane küme alıyorum. Birisi A, 1, 2, 3, A ve B elemanlarından oluşup 5 elemanlı olsun. Bir tane de B kümesi alayım. 1, 7, A, C olmak üzere 4 elemanlı bir küme olsun. Şimdi arkadaşlar ne demek birleşim? İsminden de belli. A ile B'yi birleştiriyorsun. Yani aslında yapman gereken ikisini birleştirip tüm elemanların ikisinin bir küme içerisine atıyorsun. Ama arkada başka bir şey oluşuyor. Bir kümede bir eleman bir kere yazılır. Peki bunu nasıl yapıyoruz? O zaman öncelikle birleşim deyince ikisini birleştir gitsin gibi anlaşılıyor. A birleşim B. A'yı yazayım 1, 2, 3 AB. B'yi yazayım 1, 7 AC. Tamam işte birleşmediler mi? Ama bir eleman bir kere yazılıyorsa bir kümede A iki kere tekrar etti. Çıkartmak zorundayım. 1 iki kere tekrar etti, çıkartmak zorundayım. O zaman gerçekte A birleşim B kümemin 1, 2, 3, A, B, 7, C olduğunu ve aynı zamanda da eleman sayısının şöyle bir bakarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olduğunu gördüm. Yani A'nın eleman sayısını ve B'nin eleman sayısını birleştirip 9 demedim. Peki kimleri çıkarttım kümeden? 1 ve A. Kim bu 1 ve A? Bir bakıyorum 1 ve A hem A'da hem de B'de olan iki eleman. Hem A kümesinin hem de B kümesinin elemanı olan, yani ortak eleman olan bu elemanlara biz o iki kümenin kesişimi diyoruz arkadaşlar. O zaman şuraya A kesişim B kümesini yazsam hem A'da hem de B'de, daha doğrusu A ve B'de olan elemanlar olan 1 ve A elemanları gelecek bana. Eleman sayısı olarak da 2 elemanlı diyebileceğim. O zaman A birleşim B'nin eleman sayısını bulurken aslında ben ne yapmış oldum bu 7 elemanlı kümeyi bulurken? A'nın tüm eleman sayısıyla B'nin tüm eleman sayısını toplayacak şekilde onları bir kümenin içine attım. Yani A artı B diyebilirim. Fakat sonra ikisi içerisinde de tekrar eden kesişim kümesini çıkarttım. 1 ve A kümesiydi o. 1 ve A'dan oluşan kümeydi. İşte arkadaşlar böylece bana birleşimin kuralı geldi. İki kümeyi birleştirdiğinde tamamıyla kesişim iki kere tekrar ettiğin için içinden bir tane kesişim çıkartman gerekiyor. Gördüğünüz gibi formül ezber değil aslında. Net olarak kendinizin de görebileceği bir kural. Bazen şemalarla da çalışacağız arkadaşlar. Buna da hazır olalım. Yani şundan bahsediyorum. İki tane kümeyi çoğu zaman şu şekilde ifade edebileceğiz.
Ve diyeceğiz ki şu A, bu da B kümesi. O zaman şurası, şu içerisi A kesişim B kümesi olacak. Hatta şöyle diyelim, şurada A eleman, şurada B eleman, burada da C eleman olursa eğer A'nın eleman sayısı A artı B, B'nin eleman sayısı A artı C, tüm halkanın içi, A kesişim B'nin eleman sayısı tam ortadaki A, A birleşim B'nin tüm eleman sayısı ise A artı B artı C olarak gözükür arkadaşlar. Birçoğumuza şemayla soruları çözmek çok daha kolay geliyor. İkisinin ortak olan elemanlarından oluşan bölge A tane eleman içeriyor. A'nın tam tüm hanesi B artı A, B'nin tüm hanesi A artı C. Hepsi beraber B artı A artı C. Gerçekten kuralınızı uygularsanız, yani A birleşim B'nin kuralını buraya da uygularsanız, A'nın elemanları eleman sayısı A artı B, B'ninki A artı C, bundan A'yı çıkartmış olursunuz. Dolayısıyla A artı B artı C olarak yine A birleşim B size gelir arkadaşlar. Evet, şimdi sorularımıza başlayabiliriz bu açıklamalardan sonra. Şimdi A'mızın eleman sayısı 6, B'nin eleman sayısı 12. A birleşim B'nin en büyük değeri diyor bize. En büyük değeri. Biraz önce elde ettiğimiz kuraldan yola çıksak A birleşim B, A ile B'nin toplamından kesişimi çıkararak elde ediliyordu. Şimdi A birleşim B'nin ben en büyük olmasını istiyorum. A ile B'nin eleman sayısını zaten biliyorum, dokunamam. O zaman benim işim kesişimle. A birleşim B'yi elde edip en büyük yapmak için A ile B'yi toplayıp kesişim çıkıyor ya, o kesişimi en küçük tutarsam tabii ki birleşim oldukça büyür arkadaşlar. O nedenle benim kesişimi en küçük tutmam lazım. Ve bana hiçbir şey söylememiş nasıl tutmam gerektiği ile ilgili. Eğer iki tane küme şematik olarak çizip incelersem, madem A kesişim B'yi en küçük tutacağım, oraya 0 veririm. Yani A kesişim B'yi aslında boş küme yaparım. Eleman sayısı da 0 olur. Oraya hiçbir şey yazmam. Dolayısıyla A'nın eleman sayısı 6 olduğu için hepsi burada toplanır. B'nin eleman sayısı 12 olduğu için hepsi de şurada toplanır. Az önce şematik olarak birleşimin 6 artı 12 olduğunu, yani şemadaki bütün sayıların toplamı ile elde edildiğini söylemiştik. Oradan da cevabımın 18 olacağını görürüm. Bu şekilde A kesişim B'yi boş aldığınızda en düşük değerini almış oldunuz. Böylece A birleşim B en büyük değerine kavuştu.
Burada tabii ki formülün içinde de şöyle söyleyebilirsiniz. A birleşim B'yi ben en büyük tutacaksam kesişimi madem en küçük tutacağım, onun eleman sayısını 0 alır. Kuralımda sadece yerine yazarım da diyebilirsiniz. Yani A birleşim B eşittir 6 artı 12 eksi 0'dan 18'de diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Birleşimi en büyük tutmak için kesişimi en az aldık. A kesişim B boş kümeden farklı olmak üzere. A5, B11 ise A birleşim B'nin en büyük değeri. Aslında çok büyük farkı yok gibi gözüküyor bir önceki sorudan. Neden? Yine A birleşim B'nin en büyük değerini istiyor ve biz A birleşim B'nin A artı B eksi kesişimle elde edildiğini biliyoruz. Şuraya en büyük vereceksem kesişimin az önce en küçük olacağını öğrenmiştim. Yalnız burada bir sıkıntı var. O da şu. Bu sefer kesişimi öyle boş küme falan alamazsın. Eleman sayısını kesişimi 0 alamazsın. Şemada orayı boş bırakamazsın diyor bana. Tamam, eğer kesişimi ben boş alamıyorsam ona verebileceğim en küçük değer olan 1'i veririm. A'nın eleman sayısı 5 olduğu için şu bölüme 4 kalacak. B'nin tüm hanesi 11 olduğu için şu bölüme 10 kalacak. Böylece benim için A birleşim B 4 artı 1 artı 10'dan 15 olarak bulunacak arkadaşlar. Çünkü kesişimi boş alamıyoruz. İsterseniz gelin üst tarafta kuralımıza koyalım. A birleşim B'yi arıyoruz. A5, B11, kesişimi 0 veremiyorsam 1 veririm. O zaman ne olur benim için gene cevap 15 olur. Şemayla ya da isterseniz kuralımızın içine yazarak da bulabilirsiniz. Sadece size verilen direktifleri çok iyi okuyun. Evet, A4, B9 ise A birleşim B'nin en küçük değeri. Bu sefer en küçüğe geçtik. Tamam, bakın gene kuralımıza. A birleşim B, A ile B'nin toplamından kesişimin çıkarılmasıyla elde edilirken sen A birleşim B'nin en küçük olmasını istiyorsun. A ile B zaten eleman sayısı olarak elinde. O zaman kesişimi en büyük tutmalısın. En büyük. Peki nasıl yapacağım? Yani ikisinin kesişimi en büyük nasıl tutulur? A ile B. Şöyle düşüneceksin. A 4 elemanlı, B de 9 elemanlı. İkisinde ortak olarak kafanızda bir düşünün. Verebileceğiniz en büyük sayı nedir? Ortak eleman sayısı en fazla kaç olabilir ikisinde kesişim olarak? A4 ise B de 9 elemanlıysa en yüksek kesişimin değeri 4 olur arkadaşlar. Peki şurada bir dikkat edin bakalım. A'nın tüm hanesi zaten 4 olduğu için şu yan taraf, maviyle tarayacağım taraf boş kaldı.
Eğer arkadaşlar bu şekilde A'nın B'den farklı bir elemanı yoksa, bütün elemanları B'nin de içindeyse, biliyorsunuz bunu A, B'nin alt kümesi demekti. Burada A, B'nin alt kümesi çıktı. Evet, olabilir. Çünkü bize bir kural vermemiş bununla ilgili, istediğini verebilirsin diyor. Ben de A'nın tüm elemanlarını kesişime koyarak kesişimi en büyük yaptım. B'nin tüm elemanlarının toplamı 9 olduğu için şu B'nin yan tarafına 5 kaldı. Şimdi A birleşim B için toplamamı yapıyorum. Bütün haneleri topluyorum. 4 artı 5'ten o da 9 olarak bulundu arkadaşlar. Ama şu anki halimize dikkat ederseniz A'nın dışarıda B'den farklı elemanı kalmadığı için A, B'nin alt kümesine dönüşmüş oldu bu soru için. Evet, birleşimimiz de 9. Gelelim diğer sorumuza. A, B'nin alt kümesi olmayacak şekilde bir ayarlama yap diyor. Soruya direkt o şekilde başlamış. A7 B9 ise A birleşim B'nin en küçük değeri. Yine aynı şekilde düşünün arkadaşlar. A ile B'yi toplayıp kesişimi çıkarıyoruz biliyorsunuz. A birleşim B'yi en küçük istemiş. Az önce çalıştık. O zaman kesişim en büyük olacak. A ile B zaten belli. Tamam. Az önceki soruya benzemiyor mu? Evet, doğru benziyor fakat tam olarak değil. Kesişimi biz A 7 elemanlı, B de 9 elemanlıysa normalde bir önceki soru gibi olsaydı 7'yi yazabilirdik. Fakat 7'yi yazamıyoruz. A, B'nin alt kümesi olmasın diyor. A, B'nin eğer alt kümesi olamazsa ne yapmamız gerekiyor? Şurada şu taradığım yerde bir tane eleman bırakmanız gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Oraya bir tane elemanı şimdiden bırakıyorum. En yüksek olsun diye kesişime 6 kaldı. 6 1 daha 7. A kümesi tamamlandı. B'nin tamamının 9 olması için şuraya 3 elemanı kaldı. Böylece A birleşim B'nin eleman sayısı için gereken yapılmış oldu. 1 artı 6 artı 3'ten 10 olarak bulunur arkadaşlar. Böylece A şu anda B'nin alt kümesi değil. Çünkü bir tane elemanını B'den farklı olarak siyah ile taradığım bölgeye yerleştirdiğim için. Yoksa yine kesişimi en büyük seçtim. 7 değil, bu sefer 6 seçmiş oldum. Ki böylece birleşimi en küçük yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorularımızın çözümü bu şekilde. Bir apartman sakinlerinden 15 tanesi A gazetesine, 21 tanesi B gazetesine abonedir. 8 tanesi her iki gazeteye abone olduğuna göre tüm dairelerin gazete abonesi olduğu bu apartmanın daire sayısı kaçtır? 15 tanesi A gazetesine, yani A gazetesinin eleman sayısı 15. B gazetesinin eleman sayısı 21. Hem A hem de B gazetesine abone olan, yani kesişimin eleman sayısı 8. Zaten gazete abonesi olmayan olmadığı için dışarıda bir eleman yok. Bana sorulan apartmanın daire sayısı, yani A birleşim B. Çünkü okumayan yok gazete.
İsterseniz kuralımızla bunu çok net görebiliriz. A birleşim B, A artı B eksi kesişimden direkt yerine yazıyorum. Evet, daire sayısı eşittir 15 artı 21 eksi 8 diyorum. O da 15 artı 13'ten 28 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Derslerde de hep lütfen bir de şemayla çözün dendiği için yine şuraya hemen şemayla çözüyorum. A gazetesini okuyanlar 15, B'yi okuyanlar 21, 8 tanesi ikisini de okuyanlar bana apartmandaki daire sayısı yani birleşimi soruyor. Çünkü şurayı düzeltiyorum. Çünkü dışarıda eleman yok okumayan. O zaman şöyle şemalarımı oluşturuyorum. A gazetesi, B gazetesi. Hemen kesişimden başlıyoruz biliyorsunuz yerleştirmeye. 8 kişi her ikisini okuyor. A'nın tamamı 15'e kaldı 7. B'nin tamamı 21 ise kaldı şuraya 13. O zaman 7 artı 8 artı 13 soruluyor bana. O da 28 olarak bulunur arkadaşlar. Size kalmış şemayla da gayet rahat bir çözüm yapabilirsiniz. Geçiyorum diğer sorumuza. A kesişim B'nin 6 katı A'nın 2 katına, o da B'nin 3 katına eşit. A birleşim B 28. A kaçtır? Evet. Şimdi burada A kesişim B'nin eğer 6 katı A'nın 2 katına, B'nin de 3 katına eşitse bu 2'nin 3 ve 6'nın en küçük ortak katı bulunarak bu ifadeleri birbirine eşitlememiz gerekiyor ki ortak bir ifadede buluşsunlar. Yani biri 6'nın, biri 2'nin, biri 3'ün katıysa bunların en küçük ortak katı kim? Evet, 2, 3 ve 6'nın en küçük ortak katı herkesin de bildiği gibi 6. Şimdi o zaman bunlar 6'nın katında eşitlenecekler. 6K'da, 6K'da, 6K'da eşitlenecekler. O zaman A kesişim B'ye kaç verirsem 6 ile çarpıldığında 6K olur. 1K. A'ya kaç verirsem 2 ile çarpıldığında 6K olur. 3K. B'ye kaç verirsem 3 ile çarpıldığında 6K olur. 2K. O zaman yazıyorum arkadaşlar. Benim için A kesişim B 1K geldi. A'nın eleman sayısı 3K geldi. B'nin eleman sayısı da 2K olarak bulundu. A birleşim B'yi zaten vermiş. Hemen aşağıda A birleşim B'yi açıyorum. A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı. 28 vermiş A birleşim B'yi. A'nın eleman sayısını 3K, B'nin eleman sayısını 2K, A kesişim B'yi de K bulmuştuk. 28 eşittir 4K, K eşittir 7 olarak karşımıza çıktı. A'nın eleman sayısı soruluyor. Yani 3K, 7 kere 3'ten bunu da 21 olarak bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kaçta eşitlenirler diye düşünerek çarpım halindeyse elemanlar mutlaka bir ekok alarak onları eşitlemeye çalışıyoruz. Gene daha önce dediğim gibi eğer 6K'da eşitledik, buraya K, A'ya 3K, B'ye de 2K diyerek hepsini 6K'da eşitledik. Eğer ben şemayla anlıyorum diyorsan hemen öncelikle kesişimi yani K'yı yerleştiriyorsun. A'yı 3K bulmuştuk, kaldı 2K yan tarafına. B'yi 2K bulmuştuk, kaldı bu tarafa K. Birleşim demek 2K artı K artı K demek. Onu da 28 vermiş zaten. 4K 28'den K geldi 7. Evet. A zaten 3K olarak bulunmuştu. O zaman A 7 kere 3'ten 21 oldu. Şemayla çözüm arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. A 3 tane B, B 2 tane A kesişim B ve A birleşim B 21 ise A'nın değerini eleman sayısı olarak bulunuz diyor bize. Tamam. Öncelikle şöyle yapalım. Bakın B, A kesişim B'nin 2 katı, A ise B'nin 3 katı. Yani o zaman kime K diyerek soruyu başlatırız? Bence şurası çok uygun. A kesişim B K olsun. Yazıyorum yanına da. A kesişim B'ye K dedim. O zaman B 2 çarpı A kesişim B yani 2K. B eşittir 2K. Hemen yan tarafta B'nin altına 2K yazdım. A 3 katıymış B'nin. A B'nin 3 katı. B'ye 2K dedim. 3 ile çarpıldı. A'da 6K geldi. Birleşim zaten 21 verilmiş. Açıyorum birleşimimin kuralını. 21 eşittir. A'nın eleman sayısı olan 6K artı B'nin eleman sayısı olan 2K eksi A kesişim B olan K. 21 eşittir 7K'dan K 3 olarak karşımıza çıktı. A zaten 6K'ydı. Buradan 6 kere 3 18 olarak sonucumuza ulaşırız arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi istersek bunları biz şemayla da gösteririz. A kesişim B'ye K dedim. B 2K oldu. B'ye 2K dedim. A 6K oldu. A kesişim B zaten K idi, onunla başlamıştım. Birleşimim 21. İsterseniz arkadaşlar açarsınız şemalarınızı. A ve B'de önce kesişimle başlarsınız K. A'nın tamamı 6K ise kaldı 5K yan tarafa. B'nin tamamı 2K ise buraya K kaldı. Birleşim 5K'nın K'nın ve K'nın toplamı demek, onu da 21 vermiş. 7K 21'den K 3 gelir. A zaten 6K idi. 6 kere 3'ten 18 olarak şemayla çözümü bulunur arkadaşlar. Evet, devam ediyorum.
A bölü 6, B bölü 5, A kesişim B bölü 2. Bunların üçü birbirine eşitken birleşim de 36 ise B kümesinin eleman sayısı. Burada benim önerim A bölü 6, B bölü 5'e, o da A kesişim B bölü 2'ye eşit ise eleman sayısı bölü 2'ye eşit ise hepsini K'ya eşitlemeniz. Çünkü bakın o zaman tüm eşitlikten A bölü 6 da K olacak. İçler dışlardan A 6K gelecek. B bölü 5 K olacak. İçler dışlardan B 5K olacak. A kesişim B bölü 2 K olacak. İçler dışlardan A kesişim B eşittir. Şöyle bakarsanız içler dışlardan 2K olacak. Dolayısıyla biraz önceki sorularımızın çözümünün son aşamasına gelmiş olduk. Tekrar yazayım. A'yı 6K, B'yi 5K ve A kesişim B'yi böylece 2K bulmuş olduk. Evet. Bölü içeren eşitliklerde eğer K'ya eşitlerseniz içler dışlardan direkt bir eşitleme K cinsinden hepsini yazma durumuna ulaşırsınız. Şimdi kuralımı uyguluyorum. A birleşim B yani 36 eşittir. A'nın eleman sayısı 6K artı B'nin eleman sayısı 5K eksi A kesişim B'nin eleman sayısı 2K. Yani 36 eşittir 9K, K da buradan 4 olarak geldi. B 5K idi. B 5K idi. Buradan B'yi 5 kere 4 20 olarak bulduk arkadaşlar. Eğer bu K'lama yani değer verme bittikten sonra şema ile çözeceğim diyorsanız A kesişim B'ye 2K'yı yerleştiriyorsunuz. B'nin tamamı 5K, bu tarafa 3K kalacak. A'nın tamamı 6K, buraya 4K kalacak. 4K'nın, 2K'nın, 3K'nın toplamı birleşim ki onu da 36 vermiş. 9K 36'dan yine K 4 olarak karşınıza çıkacak. Ondan sonra yukarıdaki gibi B 5K ise 5 kere 4'ten 20 olarak B'nin eleman sayısını şema yöntemiyle bulmuş olacaksınız arkadaşlar. Evet, geçiyorum diğer sorumuza ve artık son sorumuz bu konuyla ilgili. Evet, öncelikle bu soruya geçmeden önce arkadaşlar size bir küme içerisindeki elemanların sayısını kısa yoldan nasıl bulacağımızla ilgili bir kural vermek istiyorum. Mesela bir A kümesini A ile başlasın, B, C, D elemanları böyle olsun içerisinde. En son K elemanında bitsin.
Ve bunlar arasında bir ilişki olsun. A ile B arasında R fark, B ile C arasında R fark. Yani R artışla giden bir küme olsun bu. Ve siz burada kaç terim olduğunu bulmak istiyorsunuz, sayamıyorsunuz. Çok fazla geldi size. O zaman terim sayısı diyoruz. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı, kaçar kaçar artıyor, artı bir kuralıyla belli bir R artış miktarı ile giden bir kümenin içerisinde kaç tane eleman olduğunu hesaplayabilirsiniz. Mesela TS diyorum, terim sayımız bizim burada. Son terim K'dan ilk terim A'yı çıkar. R, R, R artış miktarıyla gittiği için R'ye böl, artı 1'e topla şeklinde bulunur arkadaşlar. Bu sorumuzda ihtiyacımız olacak. O yüzden önemli. Şimdi bakalım, pozitif tam sayılardan oluşan bir küme. A kümesi, diğer küme B. A öyle bir küme ki şuraya yazıyorum A kümesini. Pozitif tam sayılardan oluşuyor. 2'nin katı ve 100'den küçük. Yani 2, 4, 6 diye gidiyor. 100'den küçük 98'de bitiyor. B'ye geleyim. B, 3'ün katlarıyla devam eden bir küme ve pozitif tam sayılarla başladığı için 3, 6, 9 diye başlayıp 151'den küçük 3'ün katı olan son sayı 150 ile bitiyor. Ve bana A birleşim B kümesini soruyor. O zaman A'nın eleman sayısını bulmalıyım. B'nin eleman sayısını bulmalıyım ama kesişimi de çıkartmalıyım. Peki kesişim nerede? Hiç de öyle bir şey verilmemiş. O zaman biraz kesişim için uğraşalım. Kesişim ne demek? Hem A'da hem de B'de bulunan elemanlardan oluşan küme. O zaman şöyle bir bakalım. A 2'nin katlarından oluşuyor. B de 3'ün katlarından oluşuyor. Hem 2'nin hem de 3'ün katlarından oluşan küme EKOK 2, 3 yani 2,3 yani 6'nın katlarından oluşan kümedir. O zaman A kesişim B 6'nın katlarından oluşuyor. Bu kısma geldik. Bir sonrası A kümesi 100'den küçükler için oluşturulmuş. B kümesi ise 151'den küçükler için. Peki kesişimde kimi alacağım? Şöyle bir sayı doğrusu çizsem, 100'den küçükler dediğimde şu bölüm, 151'den küçükler dediğimde ise bakın diğer bölüm geliyor. İkisinin kesişimine şöyle bir baktığımda 100'den küçükler kalıyor bize. O zaman 151'den küçükleri değil, 100'den küçükler için 6'nın katlarını alacağım. O zaman A kesişim B'yi yazmam gerekiyor benim. 6'nın katları olacak. Pozitif tam sayı tabii o bozulmaz. İkisinde de ortak olanlar pozitif tam sayılar. Hem 6'nın katı hem de 100'den küçük. 6, 12, 18 diye başlar, devam eder. 100'den küçük en son 6'nın katı 96'da sonuçlanır. Böylece A, B ve A kesişim B kümelerini oluşturmuş olduk arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Tabii ki eleman sayısı hesaplayacağız. Biraz önce verdiğim terim sayısını kullanarak. Şimdi A'nın eleman sayısını bir hesaplamaya geçelim. A'nın eleman sayısı.
Şöyle yapıyorum SA. Son terim 98 eksi. İlk terim 2 bölü ikişer ikişer gidiyor. Bölü 2 artı 1. Bakıyorum 49 elemanlı bir küme geldi. B'nin eleman sayısına geçiyorum. Son terim 150 eksi. İlk terim 3 bölü üçer üçer gidiyor. 3 artı 1. Baktığımda buna da 50 olarak cevabım gelir. İşlemi yapıyoruz. A kesişim B'ye geliyorum. A kesişim B'de ise son terim 96 eksi ilk terim 6 bölü artış miktarı 6 bölü 6 artı 1. Bir bakıyorum bu da 16 olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. O zaman A kümesinin eleman sayısı, B kümesinin eleman sayısı ve A kesişim B'nin eleman sayılarını tek tek elde etmiş olduk. Artık soruyu çözelim. Artık soruyu çözebiliriz. Çünkü elimde istediğim her şey var. Artık birleşim için soruyu çözelim. Evet. A birleşim B, A artı B eksi A kesişim B. Yerine yazıyorum birleşim için arkadaşlar. 49 artı 50 eksi 16. Evet, buradan da baktığımda sonucu 83 olarak buluyorum arkadaşlar. Evet, kümelerde birleşim ve kesişimle ilgili özellikle de önemli soruları çözmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım yararlı olabilmişimdir size. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.